Herkese merhabalar, ben Muhammed. Deresan Makina Yüzey İşlem Teknolojisi olarak bugün sizlere İKEM Power Pro artı 5 Airless boya pompamızı tanıtacağım. Boya pompamızın birçok sayamadığım özellikleri mevcut. Şöyle söyleyebilirim, elektrikli modellerde neredeyse en üstün performanstaki makinamız diyebilirim ya da makina diyebilirim sizlere. Boya makinamız elektrikle çalışıyor, 220 volt enerjiyle güç alıyor. Makinamız 4 kW gücünde ve dakikada 5 litre boyayı emme ve basma yapabiliyor. Aynı anda çift personel ile boya uygulaması gerçekleştirebiliyor. 100 metre hortuma kadar boya hortumu takılarak uygulama sağlanabiliyor. Bu makinamızda da diğer makinalarımızdaki gibi iç cephe, dış cephe ve benzeri boyaları tamamen sorunsuz ve pürüzsüz bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Çelik uygulamaları, araçüstü ekipmanlar, yat vernik uygulamaları ve ağır çelik, ağır sanayiye hizmet veren boya gruplarında kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Yanı sıra makinamızın gördüğünüz gibi çift çıkışının dışında tek çıkışa düşürülerek saten alçı uygulamasını da rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Alman teknolojisiyle üretilmiş boya makinamız üstün performansa sahip. Ergonomik yapısıyla da taşıması tek kişi tarafından sağlanabilir. Havalı lastiklere sahip paslanmaz bir araç arabası vardır. Makinamızın ayrıca ekran bölümü vardır. Makinamızın ekranında kaç barla ne kadar basınçla çalıştığını da görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda da bunu görürken boya makinamızla ne kadar boya tükettiğinizi ve ne kadar alanda boyadığınızda hesaplayan bir anakartı bulunmaktadır. Aynı zamanda makinamızın anakartında yanmasını engelleyen bir koruyucu devre bulunmaktadır. Makinamızın fişini elektriğe taktığımızda bir on-off düğmemiz bulunmakta. Şu alt kısımda duyulduğu gibi. Ve makinamızın tahliye vanası vardır. Tahliye vanasının iki yönü vardır. Bir hortumları gösterir, bir de aşağıyı gösterir. Aşağıyı gösterdiğinde şuradaki ince hortumdan havasını alarak geri dönüşüm yaparsınız. Tahliyesini yaparsınız. Makinamızdan geri dönüşümünden geldiğini gördükten sonra vanayı hortumlara doğru çevirip makinamızda boya uygulamasına başlayabiliriz. Basıncını istediğimiz kıvama getirip, yani istediğimiz kıvam derken boyanın katılığına, sıvılığına ve yoğunluğuna göre makinamızın basıncını buradan ayarlayabiliyoruz. 250 bar maksimum basınçta makinamızda rahatlıkla çalışabilirsiniz. Makinamızın en büyük özelliklerinden bir tanesi de makinamız emiş yaptığı noktada boyayı süzerken bir de gövde kısmında boyayı süzüyor. Ne demektir bu? Boyanın dibindeki tortulaşmış ya da ne bileyim içerisinde düşmüş, havadan gelen, basınçla gelen ya da başkasının da zarar verebileceği durumlar olduğunda makinenin tabancasına ya da hortumuna gitmemesi için gövde filtresi bulunmaktadır. Gövde filtresi boyanın içindeki pislikleri süzerek tabancaya gelmesini engeller. Tabancanın ucundaki memenin tıkanmasını Önler. Boya makinamızla dilediğiniz yerde, dilediğiniz zaman jeneratörle bile boya uygulaması gerçekleştirebilirsiniz. Biz Deresan Makina olarak bu makineler ve daha fazlası için sizlere kolay ulaşılabilir bir noktadayız. Diğer makinelerimiz ve farklı modellerimiz için www.deresanmakina.com adresinden bizlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yedek parça ve servis hizmetimizden de faydalanabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum.